Ali yok demek. Kızım siz konuşmuş muydunuz da geldin? Yani benim haberim yoktu çünkü. Yok ben öyle sürpriz yapmak istedim. Ay Allah şanssızlık olmuş. Şanssızlık demezdim ben olsam. Kek o kadar güzel ki bunun için bile değer. Elinize sağlık. Afiyet olsun. Sen annenle babanla mı yaşıyorsun yoksa tek misin? Yok efendim ben tek yaşıyorum onlar burada değiller. Çok zor. Yani İstanbul'da tek yaşamak çok zor kızım. Evet, hakikaten zor. Hah, mesaj geldi. Ali mi? Akşam biraz geç geleceğim, merak etme diyor. Burada yani, İstanbul'da. Burada derken? Yani şehir içinde. E, tabii şehir içinde olacak. Başka nerede olacak kız? <laughs> Doğru. Ya siz bana bakmayın. Ben öyle kendi kendime konuşurum arada. Olsun. Tarifini almam lazım. 嗯。Mm.